Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün Anadolu Serüveni programında yine sizlerle birlikteyiz. İlk durağımız küçük ama bir o kadar da sevimli olan Eskişehir'deyiz. Haydi gelin bir de birlikte.
Tükenen bir sevginin ardından bakmak Ne kadar zor imiş zor bahar gözlüm. El ele gezerken el gibi olmak Senden ayrı kalmak.
Evet. Teyzem benim burada ne yapıyorsun şimdi suyun içine girmişsin şöyle bir...
Suyun içine girdik, burayı bulandıracağız.
Evet.
Ondan sonra çeltiği dikeceğiz. Sonra suyunu kasacağız, aşağılara indireceğiz. Öyle öyle bulandırıp bulandırıp ekeceğiz.
Evet. Ne kadardır bu işi yapıyorsunuz teyze?
Biz bu sene iki sene de yapmadık.
İki senedir. Daha
Yeniden bu yeni baştan bunu gösterdiler bu çeltiği bize.
önce domuz var dedi. Daha önce domuz zarar veriyor dedi. E, do- şu an nasıl peki?
Domuz var. E, domuz var.
Yine zarar vermeyecek bunlara.
Domuz versin. E, her kişinin nasibi var.
Evet.
Doğal hayatın da nasibi var.
Doğru diyorsun.
Yani sen elinden geldiği kadar korumaya çalışıyorsun.
Doğanın dengesi, ekolojik dengesi.
O da tabii yemeye çalışacak, o da karnını doyurmaya çalışacak.
Son durağı olan Yozgat'tayız. Yozgat'ın güzel yaylalarında Halil Baba Yaylası'ndan hepinize iyi hafta sonları dilerim.
Yarim bu camlara kazdı. Kışın masal dinlemek zor yarim. Hem ağladım hem anlattım. Tutmuyor bak be gülüm Senin hasretine hangi gün duruyor Eridim bittim tükendim artık Umurumda bile değilim ben artık Yalan, yalan söylediysen.
Yapacağım ben geleceğim. Kafaya koydum. Bu kadar çok seviyorsunuz, sahipleniyorsunuz ki bu arada bütün gençler Arsız Bela'nın bütün şarkılarına hep birazdan eşlik ettiler. Ay inanmıyorum. Çok teşekkür ederim. Gel seni öpeyim. Gel. Gel tatlım.
An 80 yaşına kadar hep böyleler. Bizim Yozgatlar. Hep ikram, hep kibarlık, hep nezaket.
Burası koyunlardır. Yani günde bir koyundan bir litre bir litre falan süt alıyoruz. Peynir yapıyoruz. Koyun peyniri.